Sevgililer gününde akşam sevgilini yemeğe çıkarmak mı yoksa o günde derbi var, derbiye gitmek mi?
Derbiye gitmek abi. Derbiye gitmek. Sevgilimle derbiye giderim abi. Daha güzel değil mi?
Yok, ikisinden birini tercih edeceğim.
O zaman derbiye giderim abi.
Ya kız trip atarsa?
Yapacak bir şey yok abi.
Derbi mi diyorsun?
Derbi.
Allah, şu an derbi de mantıklı ama sevgilim var abi. O yüzden bence sevgili derdim.
Sevgili derbi.
Aynen.
O çok önemli ama. Çok yok, gitmeyeceksin.
Beraber de gidebiliriz yani.
Ya derbiye gideceksin ya sevgiline yemeğe.
Abi öyle olmaz. Vallahi yemek de mantıklı geliyor abi ya. Çünkü sevgilin sonuçta. Beraber de şey yapabilirsin ki.
Sen hangi takımsın?
Beşiktaş.
Çok kritik ama yani liderlik için.
Bence sevgili abi. <laughs>
Sevgili.
Ya Beşiktaş derbisi ise konu değişir ama abi çok değişik soru sordu <laughs> ya. Cevabı yok abi bunun. Şu anlık derbi olsun abi.
Şu anlık derbi. Sevgilin var mı?
Aynen. Yok şu an yok işte o yüzden.
Olsaydı.
Olsaydı o zaman da düşündüm ama bilemedim, derbi derdim herhalde yine.
Beşiktaşlı mısın?
Evet abi.
Eşiniz hangi takımlıydı?
Tabii ki de Galatasaray.
Ee, peki bugün sevgililer gününde sizi yemeğe çıkardığını düşünelim. Ama unutmuş ki derbi de var Fenerbahçe ile. Dedi ki derbiye gideceğim.
Derbiye gider. O kadar. O şeyi geçtik biz, o yolları geçtik. Derbiye gider maalesef. <laughs> Ben buna hazırlıklıyım zaten. Bunu kabul ederek <laughs> evlendim.
Ee, biz yemeğe çıkarız. Hani beni kırmamak için ben biraz fazla tripliyim çünkü. Böyle kenarda köşede izler sessiz bir şekilde. Çaktırmadan izler yani.
Derbi yerine eşinizi yemeğe çıkarır mıydınız?
Neyi?
Eşinizi yemeğe çıkarır mıydınız?
Yok yok, hiç öyle bir şeyim yok. Hiç böyle yani sevgide hiç, ne yılbaşı. Ya benim özel günlere karşı bir şeyim var. Yani ben hiç özel günleri hiç sevmiyorum.